Merhaba, toplumsal cinsiyet konuşmalarına hoş geldiniz. Bugün beni rahatsız eden bir konudan söz etmek istiyorum. Bakalım siz de benimle aynı duyguları paylaşıyor musunuz? Kına gecesinin düzenlenmesi. Biliyorsunuz son zamanlarda kına gecesi bayağı bir moda oldu. Artık her evlenen genç kız bir hafta öncesinden kına gecesi düzenliyor. Hem de bayağı görkemli, neredeyse düğünle yarışacak bir görkemde bu partiler, geceler düzenleniyor. Herkese hediyeler dağıtılıyor. Bayağı bir sektör oluştu. Aslında geleneklerin, göreneklerin yapılması, ritüellerin uygulanması, günümüz gençlerinin de yapması çok hoş bir şey de. Bu bir nevi dışarıdaki bekarlığa veda partisinin biz de işte kına gecesiyle birleştirilip bir şekilde değerlendirilmesi. Amaç aslında eğlenmek. Gerçekten bir etkinlik düzenleyip eğlenmek. Çünkü günümüz genç kızları bana göre çok küçük yaştan itibaren doğum günlerini kullanmaya, kutlamaya alıştılar. Benim gençliğimde yoktu böyle şeyler. Biz <laughs> 18-20 yaşından sonra doğum günlerini kutlamaya başladık. Ondan sonra zaten bir kere kutladık. Sonrasında da artık ayıp olur diye bıraktık. Ama şimdiki çocuklar 1 yaşında, hatta kendilerinin farkında olmadan 1, 2, 3'lü yaşlarda o kadar çok alıştılar ki bunları kutlamaya, etkinlik istiyorlar. İşte kına geceleri, düğünler, nişanlar, kız isteme, alma törenleri de bunların bir parçası, seviyorlar. İtirazım yok, sevsinler, eğlenmek çok güzel bir şey. Para da onların, zaman da onların, kime ne? Ama kına gecesi benim takıldığım konu daha doğrusu bu. İzninizle şöyle bir okuyalım. Kına biliyorsunuz kurbanlık koça, askere, özellikle de savaşmaya giden askere yakılır. İşte bir de evlenmek üzere olan kıza. Koç kesilecektir. Askerin de ölme olasılığı vardır. Yani belki dönmeyecektir. Yani ikisi de kurbandır. Peki ya gelin? O da kocaya mı kurban ediliyor? Geleneklerimize göre oğlan evi tarafından alınırmış kına. Orada toplanan kadınlar tarafından kız evine götürülür. Gümüş veya bakır bir tas içinde başından ayrılık geçmemiş bir kadın tarafından yakılırmış. Hem bereket dileği hem de kına yakılan kişiye baht açıklığı sağlamak amacıyla gelinin sağ avucuna bozuk para veya altın konulurmuş. Kına genellikle gelinin eline yakılmakla beraber ayak parmaklarına ve hatta ensesine de yakılırmış.
Ama kına gecelerinde eğlenilmez. Şarkılar söylenir ama oynanmaz. Ağıt yakılır, ağlanılır. Aslında gelin kızın ağlaması istenirmiş. Eğer eğlenirse, gülümserse erkekte gönlü olduğu anlamına gelirmiş ki ayıp karşılanırmış. Ne kadar saçma değil mi? Yani evlenecekse tabii ki istediği kişiyle evlensin. Ama demek ki işte kızlar, kadınlar istemedikleri kişilerle evlendiriliyorlar. Kendilerinden büyük, belki de hiç görmedikleri, tanımadıkları, huyunu suyunu bilmedikleri bir adamla. O yüzden de evlenmek istemiyorlar, o yüzden de ağıt yakıyorlar, o yüzden de bütün gece ağlıyorlar. Kına ağıtlarına bakarsanız zaten ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Okuyayım size birkaç tanesini. Genellikle ağıtlarda ağırlıklı tema ayrılık ve gurbet. Mesela bu günümüzün kına gecelerinin en bilinen ağıtı var ya, yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Gerçekten yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Bu aslında durumu anlatan en özlü ve de acıklı sözlere sahip bir Edirne türküsü. Sözlerini biliyorsunuz işte, kardeşlerim yolu bilmiyor, annemin yelkeni olsa da gelse. Çünkü bir köye gitmiş, ailesinden uzakta ve hiç kimse gelemiyor. Onları son derece özlemiş ve adam, evlendiği adam da göndermiyor, gidemiyor. Böyle bir gurbet öyküsü, mutsuzluk, acı hikayesi ve biz ne yapıyoruz? Bu türküyle göbek atıp eğleniyoruz. Bir başka hikaye, ağıt daha doğrusu. Sazaklara ev yapma anam, o batar gider. Uzaklara kız verme anam, o yiter gider. El kadarcık ekmeğin anam, o bana yeter. Evlendirmeyin beni diyor. Bana bir kuru ekmek yeter diyor. Bir başka ağıt. Çamura taş atma batar da gider. Irak'a kız verme yiter de gider. Kapınızda kulp muydum? Bahçenizde ot muydum? Bu evde dursaydım üstünüze yük müydüm? Sitem ediyor babasına, annesine. Beni niye evlendiriyorsunuz? Ben bu kadar size yük müydüm? Bir başkası. Beni uzaklara attın babam. Artık evinde rahat yaşa babam. Bir köşene ay doğsun babam. Bir köşene gün doğsun babam. Kolum kapıdan mı çıktıydı babam? Başım bacadan mı çıktıydı babam? Ne söylenir ki bunun üzerine?
Ah anam anam, beni düşünmeyen anam. Teknede ekmeğin tükenmesin anam, oluğundan suyun eksilmesin anam. Ağır yürürsem tembel derler anam, hızlı yürürsem deli derler anam. El evine ben nasıl uyayım anam. Evlilik demek ayrılık demektir kadın için. Gurbet demek, belirsizlik demek. Sonu belli olmayan bir gelecek demek. Bir kurban. Yine kına gecesi düzenlemek isteyen genç kızlar bunları bir düşünsünler. Görüşmek üzere.